Sevgili dostlar merhaba, ben Tufan Ertok. Bugün basit, kısa bir video olacak Tüpraş'la ilgili. Dolar bazlı grafikte bakıyoruz. E, görüntüde dolar bazlı grafikte haftalıkta güzel bir çanağımız var. Yani fincan kulp diyebiliriz. Bir de kulbumuz var. sekiz kırk hedefimiz var. E, tabii dört nokta elli beş dolara kadar düşme potansiyeli de var. Orada bakın alıcılar devreye girmiş. Güzel bir destek seviyesi olmuş orası. Tabii güncel kur ile dört elli beşi çarptığımızda e, şu anki haliyle, tabii ileride kur artar ayrı konu, yüz kırk yedi nokta yirmi sekiz T L yapıyor. Yani bu kurun yukarı yönlü atağına göre değişebilir. Yani yüz kırk yedi nokta elli yapar, yüz kırk yedi nokta altmış yapar. Duruma göre değişebilir. Ama güncelde yüz kırk yedi nokta yirmi sekiz. Yani şunu e, anlayabiliriz. yüz kırk yedi ile yüz kırk sekiz aralığına Tüpraş'ın çekilmesi makul, kabul edilebilir. E, sadece o bölgenin altında biz kalıcılık görmeyeceğiz. O kalıcılığı görmeyeceğiz ki sekiz nokta kırk dolar hedefimiz sıcaklığını korusun. Tabi sekiz nokta kırk dolara ulaşırken Fibonacci bir altı yüz on sekiz seviyesini kırmış oluyor. Yani yedi nokta doksan dört dolar. E, bu yolda ilerlerken yedi nokta doksan dört dolarda e, geri çekilme yapabilir. Bazen bir altı yüz on sekiz seviyesini güçlü kırar hisse senetleri. E, bazen de o seviyeden yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi hatta yüzde otuz e, bile e, düzeltmelere şahit oluruz. E, tabii bunu ilerleyen e, haftalarda, aylarda göreceğiz. O bölgeye e, varacak mı ve o bölgede nasıl bir reaksiyon gösterecek? Güçlü kıracak, üzerinde kalıcılık mı gösterecek? E, yoksa belli ölçüde bir düzeltme mi bize gösterecek? Bunu şimdiden bilemeyiz. Ama yedi nokta doksan dört dolar potansiyel bir geri çekilme bölgesidir. E, yani çanağın derinliğini katlamadan önce yedi nokta doksan dört dolarda e, bize bir düzeltme hareketi gösterebilir. Ve devamında sekiz nokta kırka ulaşabilir. bir altı yüz on sekiz çevresindeki kalıcılık iki altı yüz on sekizi tetikleyecektir. Yani on iki nokta sıfır yedi dolar, on iki dolar diyelim. Demek ki e, Tüpraş'ın Önümüzde üç tane hedefi var. bir. yedi nokta doksan dört dolar, iki. sekiz nokta kırk dolar, üç. on iki dolar. Geri çekilme seviyesi dört nokta elli beş dolar. Yani yüz kırk yedi nokta yirmi sekiz bu kurun yukarı yönlü hareketlerine göre değişebilecek bir durum. Umarım anlaşılmıştır. Basit, çok da lafı uzatmaya gerek yok. Her şey görüldüğü gibi dört elli beşe çekilebilir. yedi doksan dört, sekiz kırk ve on iki dolar hedeflerdir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve abone olmayı unutmayın.